Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Bayağı geç kaldım ama inceleyeceğiz. Şöyle kötü bir durumu göstereyim size. Herkes biliyordur ama Smart Coin oldu. 1000 coin oldu. Ben de orada gözükmüyor ama 1000 coin. Valla kazık. Önceden olanlar yaşadı. Şimdi ilk arabamız Cadillac. Gördüğünüz gibi 2000 coin'e ben aldım. Ford Focus'umuz var. Bu 245 bin oyun parası. Bayağı ucuz. Buna bayağı modifiyeler yapılıyor. Ben de yaparım. Bayağı güzel bir araba bu. Bunu geçelim. LaFerrari geldi. Bu 700 lira. Ben de var şu an. Bunu da göstereceğim. Yeni Camaro'muz var. Bu Camaro da bayağı iyi. İşte böyle. Yeni Jeep de var. Bu da bende var. Bu da 400 liraydı galiba bildiğime göre 450 lira. Bu da bende var. Bunların hepsini inceleyeceğiz. İlk hangisi varmış? Bakalım buradan. Ford Focus. Buna bakalım. Şöyle ben bunu beğenmiştim. Bunlar var. Ben bunu beğendim. Bunu koyayım yetmedi ama bu da bayağı güzel. Ya bunu alırım derim. Böyle bir ışık var. Bunu aldım. Port bagajı bir daha coin'im yatarsa alacağım. Bunu takalım. Şimdi girelim. Zaten Tropikler diye bir yeni ada geldi. Ona bakacağım şimdi. Hem sesini falan dinleriz. Şimdi gidelim. Az önceki inceleyelim ama bayağı güzel. İçine bakalım. Ford'un şöyle bir direksiyon var. Çevirelim. Şimdi ya bir farklı sesine bakalım.
Bayağı iyi. Gezelim. Şöyle görüyorsun. Bunlar da yıkılıyor ya. Ya. Burada da oluyor bu arada. Yeni çıkarmış. Öyle yapmışlar. Şöyle burada duralım. Kapı açma kapama. Açmaya bak. Kapılar açılıyor. Kapılar açık gösteriyor. Şöyle kapı var, bagaja bak. Bagajı da böyleymiş. Orta bu kadar yeter. Cadillac'a geçelim. Bundan sonra Cadillac vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Evet, Cadillac var. Şöyle Cadillac'ı gidelim. Ben bunu almıştım ilk oyun biraz. Bunu takmayacağım var. Bayağı kötü. Arabayı spor arabaya çeviriyor. Bu aile arabası. Spor araba. Spor araba ne alaka? Anlamadım. Bu portalar çok büyük ama koyun bunu alacağız. Bunu alacağız. Neyse, sürelim. Cadillac'ı biraz. Yine trafiklerde geliyor. Normal öbür haritalarda bir değişiklik yoktu galiba, ben öyle hatırlıyorum. Neyse, Cadillac'a bakalım. Hepsi de şöyle. Bakalım. Bunun da böyle yani GPS olmuş. Şimdi arka öbür taraf. Öbür taraf. Bir Cadillac Escalade. Şöyle GPS var arkasında, burada da ekran var yine. Öbür tarafı GPS koymuş. Eski Escalade'de de galiba oyunda vardı eski Escalade. Onda da bir ekran vardı da çalıştı. Bunun gibi de değildi yani. Soldaki hiçbir şey yok. Bomboş. Ama ekran bir şey var böyle. Böyle motoru böyle bayağı bagajı da kocaman. Evet. Cadillac da tamam.
Şimdi hangi arabamız var? Camaro var da bu modifiyeli bir sıkıntı olmaz değil mi? Motorunu çıkaralım. Bunun modifiyeli bakayım. Bu arada premium hesap geldi. Onu da bir almadım. Şöyle 450 oldu. Ben almadım. Kendimden 450 yapmış. Anlamadım. Böyle premium hesap gibi body'ler var. Tabii ben bunu aldım. Bu Camaro ile ilgili bir video da gelebilir. Play tarzı bir şey. Bunun ne istiyor? Nasıl yani çok gerekli bir şey değil. Bunlar da gerek. Bu gerekli şey de premium. Ben hayatta mı? Şöyle bakalım. Trafiklerde. Bu da bayağı iyi. Şey içinden. Şimdi GPS var. Yukarıda uyarı da var. Bakın. Bayağı iyi sesi var. Durduralım. İlk defa kapatalım. Bak da oluyor bu araba benim. Dönmesi de bayağı iyi. Artık el freni tutmuyor. Tabii bu da telefonda da bir şey yok. Bu öbür araba yeni Jeep. Bunu böyle yapmış. Motor normale çevir. Arabanın normal. Şurada basit var. Bu var. Bu daha iyi duruyor ama bunu aldım. Bununla bunu premium istiyor. Beklerseniz çok güzel. Bu da bunu Arkaya evet, siyah ve üçgen. Normalde böyle. Bunun yanlara çıkmak için midir nedir? Burada ışık ekliyor. Böyle. Burada bu iki tane kamera galiba, onu motor ekliyor da bu da premium diyor. Şöyle bir tane bot ekliyor. Bu da var. Bunu da seviyorum ama ben bunu daha çok seviyorum. Ve bunda da hiç kapısız oluyor. Bir de kapıları bunu ne bilmiyorum ama bir şey ekliyor. Ben bunu kullanıyorum. Bu daha iyi. Şimdi bunu da deneyelim. Haritayı da azıcık gezeriz ya. Bayağı uzun tuttu. Gidelim. Ön taraf böyle direksiyon böyle. Bu da GPS. Hiç gayet güzel. Yani sesi böyle. İnelim. Motoru bu şekilde. Bagajı böyle üzerinden olmazsa normal gözüküyor. Bu jip de böyleydi. Şimdi geldik LaFerrari. Nerede? Burada. İç mekanın durumu. Evet. Bunları da bakalım. Yüz koyunu kocaman bir spoiler. Spoiler en iyi. Bunlar da var. Bu da iyi. Bu çok büyük. Hiçbir şey eklemedim. Böyle siyah detayları gerek. Premium'la da üstte kırmızı yapıyor. Full. Böyle daha iyi. İçeride büyük ekliyor. Bunu gösterdim. Burada kancılık ekliyor. Şöyle arabayı sürelim. Ses falan mükemmel bunun. Ki Bayağı iyi. Ferrari'nin içine bakalım. Evet. İçinde İtalya bayrağı da var. İçine daha sonra bakalım. Orada bu Ferrari sitesini yakın zamanda yapmayı düşünüyorum. Yani yapabiliriz. Bayağı iyi var yani. Arka spoiler'ı da kalkıyor. Böyle yandan kalkmış şekilde duruyor. Pek gözükmüyor ama. Şimdi içeride GPS var. Haritayı da görelim. Burada şelale var. Gerçek hayatı devam edeceğim. Buradan devam edeceğiz. İki bölüm falan. Sonra üzerinden normal şehire geçelim. Böyle spoilerları kitapları yok. Evet, kitaplar böyle. Dörtlüleri yok. Yandan böyle, önden de böyle gözüküyor. Çünkü bunun bölümü çok böyle değil. Yaparız. İçeride gidelim. Demirler böyle. Allah nereye? İçine bakalım. Bitsin artık video. Bayağı uzun. Bakalım. Şöyle arkasında motoru şöyle pek gözükmüyor ama böyle bagajda da fanlar. Neyse, çıkalım, videoyu kapatacağım. Bayağı uzun kısa süreyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Böyle bir yeni güncelleme videosu.